Başladık. Beyler kaç ekip geliyor?
Bir dakika.
Bir dakika.
Sanırım kimse yok.
Hadi be.
Oğlum nasıl olmaz?
Bizden önceymiş olmasınlar.
Bakın şimdi paraşütleri.
Olabilir kanka.
Ya renderlamıyor ya. Allah kahretmesin.
Aldı.
Gelen varsa bakın. Ya oğlum bu ne ya?
Yok yok.
Renderlamıyor ki.
Boş.
Çok lagım var.
Gelen var, iki tane geldi.
Tamam, hangarda bir şey salsaydın.
Rampayı sallayayım mı?
Oğlum bir şey bırak, bir şey ya.
Tamam.
Aha, buldum.
Ne bakayım?
Neredeler işaret?
Adam bana öyle bir sıktı ki. Şu anda canım çok az, göremedim.
Nerede nerede? Dikkat et, senin orada.
Benim mi?
Oha, bot beni aldı.
Geliyorum.
Geldim geldim geldim.
Gel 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 gel. Koş gel hangara gir.
Gel kanka.
Zaten burada bot tuttu.
Koru bizi, koru. Kit var mı kit?
Git yok.
Attım.
Tamam. O anahtarı al.
Beyler onun mermisine ihtiyacım var. Mermisine ihtiyacım var.
Ne ne?
Bırak hangisini?
Oy, bize sıkıyorlar. Bize sıkıyorlar. Beyler.
Gördüm mü?
Göremedim.
Gördüm.
Gördüm gördüm gördüm.
Şimdi.
Lütfen kardeş gelsin.
İndirdim.
Gel gel.
Tamamdır.
Gittiler mi?
Hayır lan. Bayıldı bu direkt. Ölmedi. Dikkatli olun yine de.
Ben de benim mi?
Aha arkadaşı.
Gördüm.
Onu da indirdim.
Kimindi?
Ben ben ben.
Kim indirdi seni?
Bu adam oğlum, bu adam öldüremiyorum. Silahım yok da. M K ile nasıl vuracağımı bilmiyorum ya.
Hmm.
Tamam merak etme. O adam direkt öldü değil mi?
Hayır.
Bekle. Oğlum bir şey salın be.
O adam bayıldı bayıldı öyle bayıldı.
Yok ya zaten bir şey kanka.
Mermi mermi salsaydınız.
Oha ya.
Mermi yok ki ben almadım.
Neyse buluruz, sıkıntı değil.
Ya da gel, bende kırk dört tane var.
Boş ver boş ver.
M K on iki
Bitirdik mi? İnşallah.
Herhalde bitti yani. Tabi birisi surprise motherfucker yapmazsa.
olabilir.
Evet.
Tabi canım.
Evet tabii. Kutuda kuru kurabilirler.
Ben Scar'a döneceğim.
Var. O gelin lan, burada pompa şey var. Adam pompayı mermisini atmış. Bize pusu
Ben bir tane fişek yapayım. İşaret fişeği yapayım.
yapması var mı?
İşaret. İşaret fişeği.
Beyler ayrı durmayalım. Bana doğru gelin.
Ya bana loot lazım ya. Loot yok buralarda. Şu hangarlardayım.
Hmm.
Bot mu lan öldürdüğün adam?
Oha.
Evet.
Evet, tamam.
Kaç tane var siz?
Oh dört.
Oğlum bize kesin lan bize.
Dört tane şey
Ne yapayım oğlum? Adam gözünüzün önünden geçiyor, vurmuyorsunuz. Ben ne yapayım?
ya
Ben vuracaktım adama. Sen geliyorsun.
İki kask var.
mini.
Abi Gold'da da bul gibi bir şey var ha.
Gel lan, burada şey var. Bu iki yüz, iki yüz mermilik var ya. M on üç A.
Ha dur geliyorum.
Gel al, biri alsın.
Hı.
İşaret olsun. Tamam. Gel.
Abi ya.
Kanka nerede? Aha orada mı? Tamam. Geldim.
Yalnız mermiyi aldım.
Ee,
Çünkü mermim fazla yoktu. Bir de şimdi arabalara falan rushlayacağız.
iki yüz mermi, iki yüz. Nerede lan bu?
Gel biraz salabilirim. Ama yok ya, bence bırak onu. Çünkü o böyle sıkıyorsun. Biraz beklemen lazım onun şey olması için.
Altında adam var. Tamam gitti.
Bekle, ben bunu alacağım. Keskin nişancı olarak kullanacağım. Tamam.
Adam mı var? Lütfen onu bırak, onu bırak.
Bir tane çok
Çünkü seni öldürebilir. Çünkü.
Ben A K scope sevmiyorum ya.
Ben severim ama lazer var.
Beyler dikkatli olalım, tamam mı? Bir arıza çıkmasın. Bekle, şunu at kanka. Şunu. Bayağı mermi aldım. Ee, yedi altmış iki
Ee, kanka e, şey bana da lazım, bana da lazım.
isteyen var mı?
A K M var da şimdi benim.
Gel gel vereyim.
on altı mermi var.
M dört mermisi.
yüz tane atabilirim.
At yani iyi olur.
Uy, R P G. O roketler.
Al.
Bak.
Ananı.
Gel attım. Sıkma sıkma.
Bunu tutma, taramalı tut ya.
Helikopter lazım bize.
Burada uçak diyor abi. Olmalı değil mi?
Yanlışlıkla bıçağımdan sıktım.
Kesin olmalı burada.
Ha?
Beyler yalnız sniper.
No.
Ya oğlum yeter artık ya.
Lan mermi dolduruyor ama vuruyor.
Ya bir sus ya, sıkma.
Ya oğlum bunu tutma, bunu tutma. Gel burada Scar var, al.
Mermi dolduracaktım.
Oscar'ı ben bırakmış olabilirim. Beyler gelin, ileride araç var. B R D M, ona binip gidek. Hadi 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 hadi.
Yalnız çok yavaş gidiyor.
Takip edin beni. Ama çok korunaklı değil mi?
Evet.
Hadi beyler.
Onun içinden mermi geçiyor mu?
Geçmiyor geçmiyor.
Adamlar bize sıkamıyor.
Ama önemli bilgi vereyim. Ee, diyelim ki içinde vuramıyorsun ya.
Tavayla vurdu.
Tavayla vur olur.
Oğlum biz ya oğlum egoist peti çektik ya.
Hadi beyler, hadi beyler.
Çekmişim.
Egoist pati yalan mı?
Hadi beyler.
Ha, efsane bir gerçek mi?
<clears throat> Beyler yalnız dürbünü olan varsa çekinmesin.
Bende üç X var ya.
iki x ile değişiyor mu?
Bende var, gel.
Hı.
Neyse gel şu evlerde buluşup alırız. Şu evlerde hadi.
Hı.
Benim ben belki burada şey var.
Oğlum siz hala orada mısınız ya?
Ben geliyordum. Mahmut sen hala loot mu yapıyorsun lan?
Oğlum lootum yok.
Bakayım neymiş? Hmm. Scar. Roket.
S K S. Yok ya, M on altı daha iyi. Yani benim için.
Valla şimdi şey sniper olsaydık ölecektik ya valla.
Ne oluyor oğlum sizin orada?
Bu nedir? Kar doksan sekiz. İsteyen var mı?
Valla.
Bir de soruyor musun?
Var mı yok mu?
Bir de soruyor musun lan? Ha?
Buggy bırak, burada B R D M var.
Evet, söyle.
Ya Mahmut senin yapacağın işe ya. Oğlum T neredesin?
Oha, tekeri yok lan.
Binince düzeliyor.
Böyle böyle tekeri içeride. Hadi yuvarlağına bindim. Aa, sana üç x var Bekir ya.
Mahmut Allah cezanı vermeye ya. üç x'ten daha yüksek dürbün yok mu? dört.
Yok, bir tek X var, bir de iki X.
Mahmutcuğum.
Şu karı atarsan üç X.
Gel kara atacağım mı?
Atacağım atacağım. Onun yerine ne vereceğim?
Gel.
Attım.
Lan!
Scar'ı niye bıraktın mal?
Bu mu sıkar?
Hayır oğlum, sende Scar vardı ya. Kar artı şey nedir?
Oha, bu çocuk gerizekalı mı?
Çünkü sana vermek için kadar.
Neyse mermileri de al. Hadi gidelim.
Ay bekle. Olmadı.
Mermileri aldın mı?
Şerefsiz, yalancı, bu Fatih.
Ne diyorsun ya?
Dedi ki takım arkadaşına e, arkaya bin dedi. Binilmiyor dedi.
Ya tamam ya, boş yapma. Hadi şu evleri de lootlayak.
Bak bak Ayşe var araba.
Helikopter, helikopter. Oh shit. İn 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 in. Çok lag var.
Adam ne şey?
Beyler evlere geçin, evlere.
Yalnız alan
Bak havada helikopter var.
bir tane de araba var.
İşaret ver.
Evlere geçin, evlere geçin, evlere.
Tamam.
Bekle, görebilirsem indireceğim. Ama
Bekir üç x atayım mı?
Beyler.
iki x var ya.
Beyler alan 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 alan.
Gel üç x atacağım. Attım Bekir buraya.
Eyvallah. Arabaya, arabaya, arabaya.
Gördüm.
B R D M beyler.
Çok fena yedim.
Gördüm adamı. Alın şurada.
Arabaya atma. Beyler o B R D M ile bizim basıyor.
Gelin beni alın. Gel B R M ile öldürdüm.
Bak B R D M ile geldi lan bu.
Ara, arabayla geldi. Hadi.
Helal helal helal. Helal. Senin kit olan var mı?
Geliyor geliyor adam, geliyor adamı.
Kit olan var mı? Kit olan.
Gel attım buraya.
Nerede? Gel gel gel.
Beyler adam benim burada.
Nerede?
Oy düşüyordum. Bak tam önümde. üç yüz, üç yüz elli, üç yüz elli yerde yatıyor. Baba bak kalktı kalktı. Mahmut öyle durma, öyle durma, öyle durma. Beyler niye açıldın niye?
Dikkat edin arkalayabilir.
Allah belanı verme. Başka yerden yiyorum. Lan buradaymış.
Lan bak ölmedi ölmedi. Baygın adamı öldürdüm.
Yok ben şuradan da yiyorum. Abi burada adam. Adam buradaymış.
Peki bak görmedim mi orada?
Gördüm gördüm. Bir çekilirsen kaldıracağım, gel yanıma.
Her zaman adam önde.
Abi niye kaldırın?
Mahmut lan neden çök, çök lan?
Kaldır kaldır. Allah'ım ya.
Kaldırıyorum.
Kaldır, adam buraya açıldı.
Beni korumanız lazım çünkü can toplayacağım.
Tamam.
Nerede ya?
Çok iyi oynuyor lan.
Beyler çok dikkatli olun.
Çok iyi lan yapıyor lan bu adam.
Yerde mi o?
Öyle lan yapıyor ki bu.
Beyler ben yukarı çıkıyorum eve.
Mahmut sen de gel. Koş koş koş. Gel gel gel.
Hayır hayır hayır, siz kalın. Bak e, o adamı indirmek için tek çare bu.
Gördüm.
Gel.
İnfo at, info at. Neredesin be oğlum?
Şurada.
Oraya mı geçti ya? Oraya mı geçti ya?
Orada adam olmasın ha. Adam var lan. Ananı babanı. Bacını.
Elinize kolunuza.